bin yüz otuz dört nolu aday on bir sekiz yüz doksan bir.
bin yüz otuz üç, otuz dokuz nokta dört yüz elli dört.
otuz dokuz dört yüz elli dört, onun da derecesi iyi bir derece yakaladı sevgili seyirciler. Ve bin yüz otuz dört nolu aday yine beyaz tişörtüyle yarışacak. Koordinasyon parkuruna girdi. Set ikide şu anda çok hızlı ilerliyor. Evet, Elazığlı adaylarımızdan biri. Dün izlemiş olacaksınız. Oldukça iddialıydılar koordinasyon parkurunda. Şu anda set yedide umarım bir hata yapmaz. bin yüz otuz dört nolu aday slalom setinde. Ve o da parkuru tamamladı. Muhtemelen kırkın altında olacak sevgili seyirciler bin yüz otuz dört nolu aday.
bin yüz otuz dört, otuz dört nokta yedi yüz seksen sekiz.
Evet, çok iyi bir derece sevgili seyirciler. bin yüz otuz dört nolu aday otuz dört iki yüz iki dereceyle bitirdi parkuru.
bin yüz otuz yedi nolu aday otuz dokuz altı yüz on üç.
Sevgili seyirciler, bin yüz otuz dört nolu adayla birlikteyiz. O bugünün en iyi derecesini yaptı. otuz dört iki yüz küsürdü.
otuz dört yedi yüz seksen sekiz.
otuz dört yedi yüz seksen sekiz. Evet, tebrikler.
Teşekkürler.
Tanıyalım sizi biraz.
Mehmet Yılmaz, Elazığlıyım.
İtiraz dilekçesi veren öğrencilerin dikkatine.
beş aydır hazırlanıyorum.
İtiraz
Öz
Elazığ'dan gelenler dün e, oldukça iddialıydılar koordinasyon parkuru.
dilekçesi veren öğrencilerin dikkatine. yedi yüz doksan iki nolu Soner Karaman, yedi yüz seksen beş nolu Özgür Özcan, yedi yüz yirmi
Elazığ'da zaten hepsi gerçek, genelde hepsi iyiler yani. İddialı adamlar gelmişler. İyiler yani hepsi.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
bir nolu Kadir Saygı, beş yüz dört nolu Kamil
İyi bir derece kırdınız şu anda.
Vallahi aslında istediğim kadar değildi.
Yılmaz,
Dengede biraz orada yavaşladım.
üç yüz on üç nolu Turan Çoban isimli öğrencilerin itiraz dilekçeleri
otuz üçte çıkabilirdi. Ama yeter bu bence.
Başka bir ilde girdiniz mi sınava ya da girecek misiniz?
gereği kayıtları izlendi ve
Efendim?
Başka bir ilde sınava girdiniz mi ya da girecek misiniz?
öğrencilerin itirazları uygun görülmemiştir.
İlk girişim bura, Elazığ'a girmeyi düşünüyorum.
Yazılı, yazılı
Bakalım artık.
Burayı
Ama yine burada devam edeceğim yani.
sonuç isteyen adaylar
istiyorsunuz yani.
Evet, burada yapacağım.
pazartesi günden itibaren Yüksekokul Müdürlüğü'ne başvurarak bu sonuçları yazılı olarak
Başarılar size, teşekkür ederim.